Bu kurumda birçok öğrencinin mazeret olarak sunduğu şeylere yer yok. Çünkü burası kocaman bir okul değil. Öğretmenlerin peşinden koşturmanız gerektiği bir yer değil. Çünkü öğretmenler hep sizinle. İşte bana da burada katkısı oldu. Böyle okulda soramadığım şeyleri veya çözemediğim soruları öğretmenleri bulamayınca ya da sormak istemediğim zaman işte bırakıyordum ya sonra başka zamana sorarım diyordum. Ve o soru kalıyordu öyle, yani eksik olarak kalıyordu ve bunlar bir çığ gibi büyüyor. Ama burada öyle bir şansınız yok. Sınıf burada, öğretmen odası burada, öğretmenler yanınızda sürekli. O yüzden burada yok şöyle oldu, yok böyle oldu, soramadım, etmedim diye bir şansınız yok. Okulda çok öğrenci var ve okulun rehberlik bölümü kimsenin deneme sonuçlarıyla birbiri ilgilenemez. Ama burada mesela daha geçen gün deneme olduk. Deneme sonucu bugün açıklandı. Rehber öğretmenle beraber birebir deneme sonucum hakkında konuştuk. Hani öğretmenler burada gerçekçiler. Kimse size yaparsın edersinden ziyade sonucunuza göre bunun böyle olmayacağını ya da sonucunuz iyiyse böyle devam etmesi gerektiğini veya nerede ne yanlış varsa neyi nasıl düzeltebileceğini her türlü açıklıyorlar. Bizim soru çözüm saatlerimiz oluyor. Bu soru çözüm saatlerinde hem deneme sorularını çözüyoruz hem de denemelerde elimize bir rapor geldiği zaman raporda hangi konu başlıklarından yanlış yaptığımız bir bir yazıyor. Öğretmenler konu başlıklarıyla alakalı eksiklerin giderilmesinde bize her türlü yardımcı oluyorlar. Soru çözüm saatlerinde olsun, normal derslerde olsun. Devlet okullarında ya da özel okulda olsa bile sınıf mevcudu 20 kişi, 30 kişi, hatta bazı okullarda daha fazla bile olabiliyor. Bu sebepten dolayı öğretmen dur, sus, et diyene kadar ya da bir öğrencinin kafasındaki soruyu çözmeye çalışana kadar zaten dersin yarısı gitmiş oluyor. Verimli bir şekilde ders işleyemiyoruz. Ama burada 40 dakikamız var, 10 öğrenciyiz, istediğimiz her şeyi sorabiliyoruz ve sınıfta az kişi olduğu için dersler gayet akıcı ilerliyor. Okullarla kıyas yapıyorum. Evet, burası bir dershane ama dershanelerle de kıyas yapacak olursam burası zaten geldiğinizde de göreceksiniz çok büyük bir yer değil. Öğrenci sayısı da sınırlı, kısıtlı. Buranın en iyi yanı, öğretmenlerle direkt ama direkt konuşabiliyorsunuz. Yani aklınızda ne var ne yok her şeyi sorabiliyorsunuz. Mazeretiniz yok. Bu yüzden zaten insanlar böyle yerleri tercih etmeliler. Çünkü genel yerlerde, yani okullarda verilen eğitim yeterli değil. Kim ne derse desin bir öğrencinin okuldan tam faydalanması, öğretmenden tam faydalanması imkansız. Ama buraya geldiğiniz zaman hem eksiklerinizi kapatmış oluyorsunuz hem de öğretmenlerden tamamen faydalanmış oluyorsunuz. Ayrıca bana kalırsa birçok öğrenci kendi takibini iyi yapabilecek düzeyde değil. Yani biz biraz hayata farklı bir yerden bakıyoruz ve hani hep yaparız ederiz tarzında ilerliyor birçok kişinin kafası ama sınav zamanı geldiğinde bir bakıyoruz ki arkamızda kocaman bir Yığın var, bırakmışız onu böyle. Sınava çoğu kişi eksik giriyor ama buraya geldiğiniz zaman böyle bir şansınız yok. Sizi takip eden bir sürü kişi var çünkü. Kendimi takip etmekte zorlanıyorum mesela ya da eksiklerim hep ya tamam bir sonraki güne yaparız şeklinde ilerliyorum ama öyle olmuyor. Buraya geldiğiniz zaman ne yapmanız gerektiğini size söylüyorlar. Ne yapmamanız gerektiğini size söylüyorlar. Kaçışınız yok yani, şunu çözmedim, şunu yapmadım. Kontrol de ediliyorsunuz sürekli olarak. Burayı zaten bu yüzden tercih ettim. Bu yüzden seviyorum. Öyle.